Hepinize merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Az önce kayıta girdim ve sabotaj uğradım. Ee, ve yeniden kay yani yeni bir harita açamayacağım için bayağı e, uğraşmak istemiyorum yine bir harita ev yapmak falan. O yüzden tek tekrar şey yapmamak için şimdi en baştan her şeyi nasıl anlatacağım. Az önce kardeşim geldi, videomu kesti. Videoyu yanlışlıkla e, durdur yani kes durdurmak yerine direkt kapattım videoyu. O yüzden yeni video çekiyorum. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, olsun. Oh arkadaşlar ya. TikTok kanalı, TikTok kanalıma ta, TikTok hesabımı takip ederseniz sevinirim. Aşağıda linkini bırakacağım e, açıklamada. Biraz da şundan kıralım. Yani sizi zorlamıyorum direkt takip edin diye. İsteyen takip edebilir. Herkese açık zaten. Gizli değil. Zaten e, direkt e, bayağı bir takipçi gelirse zaten YouTube'dan geldiğini anlarım ben. Yani burada söylediğim yani TikTok'tan çok gelmiyor da yani beş yüz altmış altı takipçiyim. Beni bir yapar, bin yaparsanız sevinirim. Yani zorla gerçekten yaptırmak gibi bir amacım yok. O yüzden yani küfür edenler falan olmasın. Creeper az önce evimin önünde patladı. Tabii. Bir canla kurtulmak bizim adetimiz ya. Arkadaşlar zaten e, şey e, Allah burası neresi? E, gerek kalmadıkça game modu açmayacağım yani bu modsuz Survivor. Hmm, telefondan oynuyorum tabi. E, eğer bu videoya yirmi beş like gelirse şey yapacağım. Açıklamada linkini koyacağım bedava indirmenin Minecraft. Ya ben de parasız yükledim. Arkadaşlar AirPods taktığım için e, şey olabilir.
Ee, sesim hem kötü gelebiliyor olabilir. İnşallah sesim geliyordur yani. Eskiden bayağı Minecraft videosu çekiyordum ben. Ama hiç kontrol etmiyordum videoyu, böyle montajlamıyordum, şey yapmıyordum. E şimdi onlara dikkat edeceğim zaten. E, hemen e, bana yemek lazım. E, e, arkadaşlar yorumlarınız benim için çok önemli zaten. E, bir yorum yap, yani yaparsanız sevinirim. İşte sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Yani evim güzel olmuş mu olmamış mı? Ee, veya modlu çek, modsuz çek Minecraft'ı. Ya o gibi fikirler alma almak istiyorum sizden. Yani sizi mutlu etmek, yani ya YouTube'a giriyorsun, video çekiyorsun. İnsanlar bu videoyu izledikten sonra mutsuz olursa yani video çekmenin ne anlamı var, değil mi? Yani işte Allah. E yani insanlar mutsuz olunca video çekmenin ne anlamı var ki? Yani sen onu mutlu etmek için yapıyorsun, o videoyu çekiyorsun. Değil mi yani? Ha, çatıyı şu koyu şeyden yapacağım ya. Arkadaşlar ben zaten renkli şeyleri sevdiğim için yani bu eve e, duvarlarını bundan, tavanını bundan, kapılarını şundan falan yaptım. Ya renk Allah. Renkli şeyler benim hoşuma gittiği için yani böyle yapıyorum. Arkadaşlar çok konuşan birisi olmadığım için yani videoya çok konuşamıyorum. Yani aklım konuşacak bir şey gelmiyor. Evet, yarım kalp çok harika bir şey. Ama köşeleri bir aynen böyle yapsam daha iyi olur. Ölüyordum az kalsın, evet. Uf, az kalsın ölüyorum gerçekten. Hepimiz ölebilirdik. Ben Game Rule Keep Inventory yazdım. O yüzde yüz eminim. Ama da Game rule yazdım ben ya. Nasıl öldüm ki? Her neyse. Yemek barım daha <laughs> fullendi. Beleşe. Aa, ulan benim de sekiz tane koyun etim varmış. Ben de sabahtan beri yemek arıyorum. Ee, şunları şey yapalım. Arkadaşlar tam hizalı olmamış olabilir. Ben zaten hizalı hizasız şeylere çok kafa yoramıyorum. Ya sonra beynim üç yüz beş yüz oluyor. Arkadaşlar her gün video atmaya çalışacağım zaten. Yani video atmak, sizi mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben mutlu olmasam bile. Evet, hemen kıralım. Ya, deminki gibi söyle, demin söylediğim gibi e, yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yapmayı unutmayın. E, arkadaşlar zaten yorum yaptığınızda kesinlikle <laughs> para almıyoruz. Yani yorum, yani mesela on dört bin yorum gelse bana on dört bin lira para gelmeyecek. Yani öyle bir şey yok. Ya para için yaptığımı sananlar varsa hani öyle bir şey yok. Ben keyfini yapıyorum. Şunu kıralım. Şimdi evin dışını tasarlayacağım. Madene gideceğim. İyi. Ee, video kaçıncı dakika? sekizinci. on beşinci dakikada bitiririm arkadaşlar. Yani sizi şey uzun tutmak istemiyorum videolarımı. Hem sizi sıkmak hem de böyle saat falan geç oluyor. Zaten şu an geç zaten. Geç saatte video çekiyorum. Bayağı. <gasps> Öldüm, kesin öldüm abi. Aa, kazma. Öleceğim. Aha bak, onun kaskı benim olursa efsane olur ha. Allah be. Hop orada. Ah gel. Öldüm, öleceğim. Oha. Kask çıktı mı? Hayır ama ya çıktı. Oha, kaskı çıkmış lan.
Ye ye. Oku da çıktı yay da öf mis. Kemikle işim yok zaten benim. Tamam, at bunu da. İyi ya. Arkadaşlar e, az önce dedim mi bir hatırlamıyorum. E, şey e, zorunda kalmadıkça game moda falan girmeyeceğim. Zaten ben Monster Survivor oynayacağım. Sadece. Ee, <laughs> arada bir böyle şarkı söyleyebilirim yani ağzımdan böyle şarkıların başlangıcı çıkabilir. Çünkü bayağı TikTok şey yapıyorum ben. Videosu atıyorum. Eski videolarımı sildiğim için yani çok gözükmeyebilir TikTok videosu. Art, artık silmiyorum TikTok videoları eskilerini. Kalsın öyle. Arkadaşlar hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, bir şeye baktım da. Nerede nerede? Taş kılıç niye yaptım? Her neyse. Daha var. Hı. Arkadaşlar ben e, çok şey yapmadığım için, tarımla falan uğraşmadığım için şey çapala yapmıyorum. Yani çapa niye falan yapmıyorsunuz, yapmıyor derseniz o yüzden hemen şuradan sandık yapalım iki tane. Arada, arada sırada bir ablam gelebilir oyuna. Yani şey ablamla da oynadığım için yani Minecraft'ı. Bunlar dursun. Sonra şundan bir tane fırın yapak. Arkadaşlar Antepli olduğum için yani Antep şivesi arada sırada bir konuşabilirim. Evet, asıl soru ben yatağın dibine bunları niye koydum? Evet. Yani burayı dolduracağım zaten ben. Bayağı maden falan girişeceğim için bayağı sandık yapmam lazım. Hemen biraz da şey bulalım. Ee, kömür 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 kömür. İnşallah vardır. Evet. Ah, bu kömür mü değilmiş. Gözüm.
Evet. Çok büyük bir hata yaptım. Oklarımı e, sandığın içine attım. Bir kere daha vursam ölecek. Ah. İyi, sadece X P geldi. Aslında koyunu öldürmeme gerek yok ama eti lazım bana. Aha, gördüm lan kömürleri. Gördünüz mü siz de? Aha şurada. Şu. Ananı. Evet arkadaşlar. Böyle hatalar olabilir. Heh, şunu almak için ananı. Hı. Ha, şurada göstereceğim onu. Heh, bak burada arkadaşlar. Şunu köşeye atayım. Arkadaşlar telefon şey olduğu için Samsung Galaxy A yetmiş, e, bunun tuşu yok. Böyle sağda solda, o yüzden ikide bir şey olabilir. Böyle <laughs> taşım bitti. Tüm bloklarımı şey mi koydum? Evet. Yok. Tamam, ben şu parkurdayım, o yüzden şurayı kırıp çıkarım ben oraya. Yaptım. Game rule çekeyim bari. Game, game, game rule. Keep inventory true. Arkadaşlar az önce düşüyordum, gördünüz mü? Ee, ben altıma yapıyorum az kalsın bu kömürleri veda edeceğiz diye. Arkadaşlar bir de size bir öneri. Ee, nasıl desem? Heh. Kömürleri direkt kömür blok yapın. E, çünkü kömür blok yapınca daha uzun dayanıyor şeyde, fırında.
Hep şop şiya hanım. Evet, az önce bir tane daha şarkı söylüyordum. Telif yiyeceğim diye korktum. Ananı. Evet, gebermedim. Mükemmel bir atlayış. Ben gebermek istiyorum artık. Heh. Demirim de yok ki. Bir şey yapayım. Masala. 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 Maşale maşale. Heh, tamam ilk. Aa, evet. Kömür bloğunun bir tanesini şuraya. Kaç tane geliyorsa da. Dur ben şu kamp şeysinden yapacağım. Dur. Üç tane. Hı, tamam. Bir de çubuk, bir de kömür mü diyordu? Dur bakayım. Üç çubuk. Bir dakika ya, bunlar ne? Soyulmuş çam kütüğü. Aynısı. İkisi de kütük değil mi anasını satayım? Ha, şunu da al. Üf ya, beni uğraştırıyor bu oyun ya. Beni çok uğraştırıyor bu oyun ya. Beni kafamı bozuyor bu oyun ya. Ee, üç tane cıbık yapmamız lazım. Tamam ya, şundan yaparım. Cıbık, cıbık, cıbık. Evin ortasını yapmayacağım. Bunu da şuraya atalım. Arkadaşlar izleyin. Hareketi kesin. Evet. Mükemmel. O benim kankam bana zarar gelse canım. Evet, telif yiyeceğiz. Aslında bu telif yemez değil mi lan? Telif sayılmaz da nasıl bu? Aha sıçtık Cafer. Oha, kürekle de gelinmez ya. Aha, ananı babanı karını kocanı. Küreğini bana versin. Kafana sıçayım sen. Bay bay kankalar. Şu eve de masala koyayım da biraz aydınlansın. Heh, Oğlum yatak çok sert diyor ya. Eskiden şu kapının önünden, yani eski sürümde şu bu kapıda buradan yatağa şey yapsak direkt uyuyor ha. Şimdi heh, tabi tabi uyur. Evet tamam, şunu da alalım da o kadar oluyor. Şunları yere al. Şunları ver misin canım? Sağ ol canım. On dokuz dakika olmuş. Ve yirminci dakikada bitireceğim hemen. Masal. Aha. Enderman. Bittin sen kanka. Ee, tamam canım full mu full. Sen beni öldüreceksin. Ne yaptın çocuğu? Evet Enderman kanka neredesin? Kanka seni arıyorum. Ay, videoyu bitirdikten sonra araşırız mı? Tamam tamam gördüm videoyu. Gel gel bak. Hah, oğlum bu Brawl Stars. Aha öldürecek. Kafana sıçtımının çocuğu. Neredesin lan? He aptalın çocuğu gel gel. Gel lan gel. Kafana sıçtımın öküzü. Hep şop ya. Neredesin lan? Boktan bacak. Şerefsiz ya. Evimin içine mi girdi lan? Neredesin? Bence can çok az kaldı bunun. O gitti bir yere götüne soktu ha. Gel lan buraya. Bu ne lan? Şimdi ne yapayım ben ya? Kafana sıçayım. Bir dakika lan. Oha. Çiçeğin kafası yok oldu. Oha nasıl? Hep şop şey hanım. Şuraya da koy, şuraya da koy. Şuraya şuraya. Şu tavanda da heh. Burada da çıkmaz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dakika. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bye bye.